Kapanma kararı alındığında İzmir'de, Kordon'da e, sahilde oturuyordum. Uzun bir süre tabii ki bu kapanma süresi ve kendimi de geliştirebileceğim en azından bir şey yapayım hem de evde bir şekilde zaman geçsin diye. Başta aslında Twitter'da böyle bir anket yaptım, hani böyle bir şey yapsam mı diye. İlk kaydı paylaştıktan sonra birkaç arkadaşım da sayesinde biraz etkileşim aldı. Öyle gidiyor yani, umarım bir şeye yarıyordur bunlar, insanları keyiflendiriyordur.
On kere demedim mi sana, sevme dokuz yar, sevme dokuz yar.
Ben T R T İzmir Radyosu'nda ses sanatçısı kadrosunda görev yapmaktayım. Küçüklüğümde ailem beni halk müziğine yönlendirmişti. Bağlama kursuyla bağlama öğrenerek başlamıştım bu işe.
Sekizde safa, yedide vefa, almaya zinhar.
Daha ziyade bu alana olan ilgim benim yaptığım okumalarla ilgili oldu aslında. Tabii ki müzikle ilgiliydim en başta. Ancak sonrasında yani icra ettiğim müziğin aslında çok büyük bir arka planı var ve bu arka planında edebiyat ve tarih çok büyük bir rol oynuyor. Özellikle tarihe ilgim arttığında müziğin daha eski devirlerine olan da ilgim arttı.
Bir urum dilbere oldum müptela.
Proje şu, Osmanlı döneminden her gün bir eser kaydedip paylaşıyorum. Bunlar daha ziyade o dönemin gündelik hayatından konu alınmış eserler. Yani konusunu gündelik hayattan alan eserler oluyor.
Gözleri gayet.
O e, okuduğum eserlerden biri de aslında Hacivat Karagöz repertuarında çok sık e, icra edilen eserlerden biriydi. Tabii ki Ramazan'da müzik ya her bakımdan aslında hani ne bileyim akşam e, hem sahurda olsun, sahur için mani okuyan davulcunun bile aslında yaptığı müzik makamsal müzik oluyor genelde.
Mislini seyredenler varsa selam.
Tabii ki zor bir dönemden geçiyoruz ama e, biraz olsun tünelin sonundaki ışık göründü gibi veya öyle umut etmek istiyorum. E, Bir an önce bu hastalığın e, ve tabii ki yani bütün doğal afetler, bütün felaketlerden e, kurtulacağımız e, günlerin gelmesini diliyorum.